Merhaba arkadaşlar, tekrar merhaba. Demiştim size e, video çekeceğim. Kümesin güncel durumunu atacağım. Yeni salmamı daha önceden görmüş müydünüz bilmiyorum. Bu yeni salmam. Gördüğüm gibi yavaştan yavaştan sistemime oturttum. Ve bugün çok güzel bir sürprizim var. Çok harika bir kafeslerime yenilik yaptım. Şimdi lambaları kapatıyorum. Ve sürpriz. Gördüğünüz gibi tüm kümesime baştan sona olmak üzere. Tabi bu salmama tekrardan uzun ledler alacağım. Salma için daha herhangi bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi çok harika oldu arkadaşlar. Çok muhteşem. İçeride herhangi bir lamba yakmama gerek yok. Bütün kuşlarım olduğu gibi maşallah gözlerimin önünde. Tabi gözlerini almayacak şekilde bir lamba yaptım. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Kim ne gözle bakarsa Allah'ım herkese bin katını versin. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Herkese hayırlı üretimler.